Merhabalar sayın takipçilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuklu patlıcan bohçası yapacağım. Şimdi malzemelerimi sayıyorum size. Burada 4 tane patlıcanım var. Şu şekilde bakın uzun uzun şerit şerit doğradım. Tuzlu suda beklettim güzelce, suyunu sızdırdım. Burada da bir paket tavuk but etim var. Şöyle kuşbaşı doğranmış. Şu şekilde. Bir iri doğranmış yemeklik soğan var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı karabiber. Bir yemek kaşığı salça, domates salçası. Ev yapımı vardı benim, ilave ettim. Bir küçük salça ilave ettim, biber salçası. Burada da bir yemek kaşığı unum var silme olarak. Malzemelerim bunlar arkadaşlar ama çok lezzetli olan bir yemek. Lokantalarda bunu hindi etinden yaparlar. Ama benim hindi etim yoktu. Tavuk etinden yapacağım sizlere. Bir o kadar da lezzetli oluyor. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim sizle beraber. Yemeğin yapımına başlamadan önce şunlar kamera arkasında kalmış. Şurada bir kase dil peyniri, halka doğranmış 3 tane domates, üzeri için kullanacağız bunları. 3 tane halka doğranmış dolma biberim var. Yapımında üzerine kullanmak için. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın tavuk etlerimi şöyle şu şekilde pişirdim. Lokum gibi oldular. Şimdi bunları suyun içinden alacağım. Soğanla beraber kavuracağım. Tenceremi ayagaza aldım. Şöyle şu şekilde bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Bir kaşık tereyağını erittim. Şöyle ince doğranmış iri büyük soğanı içine ilave ediyorum. Bunu biraz kavuracağım. Kavurduktan sonra tavuk etli haşlanmış tavuk etlerini içine ilave edeceğim. Şöyle içine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Koymasanız da olur. Ama ben şöyle koymak istedim. Soğanlar kavruldu. Bakın gördüğünüz gibi 3 dakika kavurdum. Şimdi haşlamış olduğum tavuk etlerini ilave ediyorum. Kuşbaşı doğranmış. Şöyle bir dakika çevireceğim. Sonra üzerine baharatını, tuzunu ilave edeceğim. İçine bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı ilave ediyorum içine karabiberi.
Şöyle 1-2 tur çeviriyorum. Şöyle bir yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum üzerine. Bununla da şöyle 1-2 dakika çeviriyorum. Sonra yarım su bardağı tavuk suyumu ilave edeceğim. Tavuk suyunu da ilave ediyorum. Altını kıstım ocağımın. Şöyle bir dakikada bu şekilde çeviriyorum. Ama o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. İnan ki yapıp denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Bir dakikada böyle çevirdim. Şimdi tavuk etlerimi kenara alıyorum. Patlıcanlarımı kızartacağım. Patlıcanları kızartırken bunlar soğuyacak. Tavanın içine yarım su bardağı çiçek yağı ilave ediyorum. Isındıktan sonra arkalı önlü patlıcanları kızartacağım. Şu şekilde patlıcanları tavaya diziyorum. Patlıcanların diğer yüzünü çeviriyorum. Her iki yüzü kızardı patlıcanların. Bakın şöyle peçete serilmiş bir tepsimin içine alıyorum. Fazla yağları gitmesi için. Şu şekilde. Patlıcanlarım kızardı. Şimdi bohça şeklinde şu kasemin içinde kapatacağım. Şöyle bir patlıcanımı ilave ettim. İkinci patlıcanı ilave ediyorum. Şöyle şu şekilde. Evet. 3 tane patlıcan kullandım. Şöyle kavrulmuş olan tavuk etimden ilave ediyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Üzerlerine kürdan saplıyorum. Bu şekilde şöyle bir kare borcama diziyorum. Siz herhangi bir tepsinize dizebilirsiniz. Evet, bu şekilde hepsini yapacağım. Bir tane daha gösteriyorum sizlere. Bunu da tepsime alıyorum. Sonuncu bohçamı da yapıyorum. Şu şekilde.
Kapatıyorum. Sonuncuyu da ilave ettim. Şimdi üzerlerine ilave edeceğim. De ben dil peyniri kullandım. Arzu ederseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Bunlar benim yapmış olduğum yemeklerim. Şöyle domates dilimlerini de diziyorum. Üzerlerine kesmiş olduğum halka biberlerimi de ilave ediyorum şu şekilde. Dolmalık biber kullandım ben. Şurada gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı domates salçam vardı. Bir çay kaşığı da ev yapımı biber salçası ilave ettim lezzet versin diye. 2 su bardağı tavuk suyumun içine ilave ediyorum bunları. Kalan tavuk suyumun içine. Şöyle çırpıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle tavukların üzerine ilave ediyorum bu domates sosunu. İnanın çok lezzetli bir yemek oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum size. İzleyip de geçmeyin. Ne olursunuz yapın, deneyin. Bir kere de olsa yapıp deneyin. Şimdi ben bunu 180 derece ısınmış olan fırınıma atacağım. Bir 20-25 dakika. Tavuk bohçalarım pişti. Bakın serviste de sizlerle paylaşmak istedim. Çok lezzetli bir yemek oldu. İnanın yapıp denemenizi tavsiye ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Beni Degü Tatlı Dünyası'ndan Instagram sayfasından izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.